Can yücel Biraz değiştim. Biraz değiştim. Her şey kadar, herkes kadar sen kadar değiştim. Unutamadığım sözlerin arasında sıkışıyorum. Bir yanım kendimi kolluyor, bir yanım seni. Ben Benimle savaşıyorum, seninle değil. Sonucu kılıcı kuşanından belli olan bir savaşın ne kazanabileni ne de kaybedeneyim. Sorun değil, elbet alışırım. Biraz alıştım. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Alıştım. Varlığını istemediğim tüm eksik yanlarım ve çokluğunu da yokluğunu da istemediğim, iki arada bir derede duyguya alışıyorum. Bir yanım bırak diyor bir yanıma, diğer yanım kesin değil. Henüz tanıştık, her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Tanıdığımı sandığım bana daha yakınım artık. Duvarları anlatırken öğrendiklerim kendi hakkımda, ve aynalarda ağlarken gördüklerim kendi tarafımda. Bir yanım memnun oldum diyor. Bir yanım tanıyamadım daha. Samimi değil, bir hayli kırıldım. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Canıma batan her halin felç gibi indi bedenime. Gözlerimden tut da ciğerlerime kadar kırgınım. Aslında ne sana ne olanlara. Kendime kırgınım. Maziye hiç değil. Ana kırgınım. Anlatamadığım, anlayamadığım masalların bana yaptıklarını. Dinlediğim şarkılarda bana seni anımsatan şarkıcılara. Beni anladığın kelimelerin bana her şeyi anlatıyor gibi geliyor oluşunu. Bir hayli kırgınım. Ben, beni kırdım oysa. İyi değilim. Galiba yoruldum. Her şey kadar herkes kadar, sen kadar. Kalbime kalbimi kanıtlamaktan ve kanıtladığıma kendimi inandırmaktan ve dahası kocaman bir sahada tek başına koşmaktan yoruldum. Aslında ne pişmanım ne de pes ediyorum. Sadece beni kaybettikçe seni kaybediyorum. Şu kalp denen beni bana sorgulatıyor artık ki seni sorgulamamasını nasıl beklerim? Toprağa bakan yanım senden zaten ayrı. Sana bakan yanımsa toprakla aynı. Heh, ne yaparsan yap. Gördüğünün seni görmesini bekleyemez. Gözlerim yorgun. Dudaklarım, dudaklarım hissiz. Dokunulmadan geçen yıllar bana çok ağır. Sarılmadan geçip giden uğurlamaların, kavuşmaları hep beklentisiz. Söyleyemediklerini söylesen de şimdi. Sesine aşina yanım. Onca sessizlikten sonra artık sağır. İsteyerek değil. Çok çalıştım. Paylaştığımız hayatımızda bıraktığın onca üstü kapalı git izine. Beni yerle bir eden kendince açık olan her tepkine ve bende bana tanımadığın bir adamı göstermene rağmen gitmek için, bitmek için, sana huzur vermek için çok çalıştım. Daha önce de gitmiştim kendi isteğimi. Anladım ki daha önce sevmemiştim. Çok çalıştım inan. Değişen yanımın aslında hep aynı olduğunu göstermeye. Her defasında daha da tozlanan canımı kırmadan korumaya. Ve alışmaya kendime. Bu Göz gözü görmez dumanlı halimi Çok alışmaya çalıştım hem de çok Tanıştım seninle Doğan yanımla da ölen yanımla da Birini yaşattım Yaşatıyorum da hala Ama diğerinin ölmesine engel olamıyorum Yorulmak dinlenmekten geçmiyor An be an çöküyor insanın içindeki güç Işığı sünüyor. Beyaza dönüyor rengi gitgide Hissizleşiyor Ne yormak istedim seni Ne de yormak kendimi Çok çalıştım Gitmeye de kalmaya da İkisi de aynı acı İkisi de rezil Daha önce de gitmiştim Ama böyle kalarak değil Böyle kalarak değil